Aso Tırcı'dan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta sözünü verdiğimiz Gemlik Fest'e geçiyorum şu anda. Şu anda şöyle göstereyim direkt. Yalova gişelerindeyiz. Şimdi otobana gireceğim. Otobandan Gemlik'e doğru geçeceğim. Ee, size söz verdiğim gibi dört A dört seri benim kamera arkamda olacak. Ee, onunla video çekeceğiz. Elimizden geldiğince. Durum ne olacak ben de çok bilmiyorum. Ee, Emre şu anda orada. Biraz benden önce çıktı. Benim bir iki işim vardı. Onları hallettim. Ee, durum bundan ibaret. O zaman Gemlik Festival alanına giderken şimdi size küçük bir yol videosu yapayım. Ondan sonra festival alanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, Truck Fest'teyiz şu anda. Size söylediğim gibi az sonra Emre ile buluşacağım. Aslında ben bir süredir buradayım ama size sürpriz bir konuk getirdim. Onunla da videoya dahil olacağız. Burada inanılmaz güzel arabalar var. Hepsini ekleyemesem de birçoğunu ekleyeceğime emin olabilirsiniz. O zaman geçelim Emre'nin yanına. Evet Emre, neredeyiz?
Neredeyiz? Truckfest'teyiz. Gemlik'teyiz.
Gemlik'te Truck Fest'teyiz. Güzel bir gün. Şimdi anlatmaya gerek yok.
Aynen öyle.
Ben bir an önce öne geçelim, arabaları gösterelim. İnanılmaz güzel şeyler.
Yanımızda bir misafirimiz var. Önce onu gösterelim ama.
Evet.
Engin Kurt yanımızda.
Merhaba arkadaşlar.
Ayağım kırık olsa da yine de geldim. Sen de tırcısın çünkü. Ayağı kırık kırık gezdirdik onu. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Söylemeye gerek var mı bir şey? Valla festival görüldüğü gibi eee gece olduğu zaman ambiyans zaten on numara oluyor.
O zaman kameraman.
Genel olarak da birçok araçlar var. Sağlık Lojistik'te Gökhan abinin arabası, sanat sahneleri, D J performansı falan. Bayağı, bayağı festival güzel oluyor. Bence tır şoförlerinin bu piyasadaki algoritmasını değiştirecek bir festivalle karşı karşıyayız. Ben, ben öyle düşünüyorum yani.
Vallahi o zaman
Aynen.
İnanılmaz görüntüler var. Ses çok yüksek. Video çekmek çok zor burada. O yüzden bir an önce sizi arabalarla baş başa bırakalım. Çünkü bunun olayı
Hollanda'dan gelen misafirler var. Onların arabaları daha farklı. Hollanda style arabalar. Yani o arabalara baktığımız zaman ciddi anlamda bizim Türkiye'deki modifiye eksikliğini görüyoruz. Ben kendi açıma öyle söyleyebilirim. Ama her şeyden önce böyle bir festivalin yapılması e, biz gençler olaraktan daha fazla e, tanınmamız, bilinmemiz bence güzel bir şey. Yani emeği geçen herkese teşekkür ederiz bu festivali yapan. Buradayım.
tam böyle bir üç yüz altmış sağlıklı.
Şimdi Uğur'un videosunu biraz sabote ediyorum ama hiç tırla alakası olmayan, bu sektöre sadece masa başında yapmak isteyen bir insan olarak kardeşime soralım. Yani festival hakkında o ne düşünüyor? Bizim ne düşündüğümüz çok önemli değil. Gayet güzel, ışıklı, o kadar. Peki buradaki arabaları nasıl buldun?
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır.
Güzel. Ortam, işte konserler vesaire, D J performansı.
Müzik son ses.
Daha fazla bekliyorum.
Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi.
Yani bu sektöre
Ama hadi hep bekliyoruz. Gül gibi uyan, yılanı uyandırdım. Garanti bildin beni havalandın.
hani son olarak ne söylemek istersin?
Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin.
Sence yapılmalı mı? Seneye
Evladım gül gibi uyuyan yılanı uyandırdım. Garanti bildin beni havalandır.
devam etmeli mi etmemeli mi? Ben şöyle söyleyebilirim.
Alır bensiz buralarda eski eleman.
Bu organizasyon eğlenceli. Hani merak eden insanlar için, böyle tır işlerine atılmak isteyen insanlar için iyi bir organizasyon sayılır.
Sıfır aldım yavrum kaldır kollarını teslim ol etrafın sarılır. Sabret af çıksın sana ben.
Yapılmalı.
Arka grup da şöyle ön gibi olsa muhteşem olacak. Enerji. Seversiniz enerji. Sana bakarken gözlerim doldu, sana yanarken kalbim soldu. Ateşlere attın zalim beni, seni sevmek çıkmaz yoldu. Sana bakarken gözlerim doldu, sana yanarken kalbim soldu. Ateşlere attın zalim beni, seni sevmek çıkmaz yoldu. Kal yanımda, resmin hala duvarda. Bakarım yana yana, e, resmin var duvarda. Kal yanımda, resmin hala duvarda. Bakarım yana yana, e, resmin var duvarda. Dolunay dolunay her günüm dolunay, geceler geceler vay anam vay, vay yaşım ya. Sizin canınızı yerim. İyi ki varsınız. Siz hepinizi çok seviyorum. Hepinizin bana çok büyük desteği var. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.
Sorma halimi, gecenin üçü sabah beşi, bir odada kuruyorum giderim haber. İnan bu aşk süründürür bizi, öldürmez. Yanar bu kalbim görür de onu söndürmez. Sözüne kandım, gözyaşında ıslandım. Yoruldum hep yıprandım. Yine de beni sever sandım. Sana helal değil haram hakkım. Hasretim yolda kaldı bu gözler yar. Sensizim yaşanmayan günler var. Dön diyemem, sana dön diyemem. Ama dinle kal yanımda, git diyemem. Yine sarhoşum anılarımla, boş ver zaten ay yaşım ya. Bari huzur ver rüyalarımda, kışı yaşattın baharımda. Yine sarhoşum anılarımla, sesin gelmiyor bağır. Müzik son ses. Ağzı bozuk şarkılarım garanti bildin beni havalandın.
Bu Jetçi Ufuk dedi ki benle video çek.
Sanki mübarekliğine güvendim. Evladım gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın.
Terk et burayı.
Garanti bildin beni havalandırdın.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi ben videoyu bitirmedim dün. Ee, video tam da istediğim gibi olmadı ama elimden geleni yaptım sizin için. Keşke daha iyisini yapabilseydim ama acemiyim, kusura bakmayın. Dün eğlendik, güzeldi, hoştu. Birçok tanıdığımız insanları gördük. Benim için en önemlisi Engin abiyi gördüm. Uzun zamandır yakalamaya çalışıyordum onu, yakaladım en sonunda. Yolda olmadı ama yapacak bir şey yok. Ben istiyordum yolda yakalayayım onu böyle birdenbire. Hop Engin abi ben geldim bak yakaladım seni diyecektim ama nasip böyleymiş, yapacak bir şey yok. E, dün eğlendik. E, bu eğlencenin bir çalışması da olması lazım. Şimdi Ford çalışıyor. Şimdi çalıştırdım. Birazcık havaları da olsun. İstikamet Muğla. Aso Tırcı'dan herkese iyi günler.